Hello YouTube. Bugün World War oynuyoruz. God damn it adamım. Bol çatışmalı, sıcak anlar, temaslar, eğer şey var, savaş buldu bize. Hemen tüfek nişancı olarak başlayalım ya. Aynen başla savaşı. Oo, ne oluyor abi, gemide başladık. Lan uçak muçak helikopter neler oluyor dostum? Oo, cephe savaşları hacı bu. Cephemizi savunacağız. Karşı denenleri bir indirek kardeş. La la la, bura dolu. Abi bura çok kalabalık ya. Oğlum bunlar hangi ara indi lan? Bir lan geber oğlum. Hemen kalkan. Hemen kalkan, canımız azaldı. Sen sen kime sıkan oğlum? Hı? Sirenler çalıyor hacı. Ya Erro ya Merro. Şunu indirmem lazım. Hello bitches. Bir dakika. Çok kalabalık orası. Oğlum bu ne? Ortalık elli altı. Herkes birbirine sıkıyor anasını satayım. Bir dakika. Şu, şu silah, yerdeki silahı alalım. Bunun mermisi azaldı. Adamda M üç varmış lan. M üç daha iyi. Geber kardeş. Biraz temasta bulunalım lan. Canım çok az, ölebilirim. Aman karşıma kimse çıkmasın. Aman abicim. Şimdi gelin. Gelebiliyorsanız. La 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 la. Gelin dedim de o kadar da hızlı değil la. Hemen bilseydim başka bir şey dilerdim. Öldük. Canım azdı kardeş, ne yapayım? Ekipmandan ne alsak acaba ya? Bir de bunu deneyelim ya, bu silahı deneyelim. Dayı içeri girdiler direkt hemen şuradan. Sol üstte harita var zaten. Nerede yoğunluk varsa oraya gideceğim. Bu maçı almalıyız. Geber bitches. Elimdeki silah kötü ya. Bu ne? Bakalım bu nasılmış. Oo, bu daha manyak dostum. Şu güverteyi bir temizleyelim. Abi kalkan kalkan iyi. Abo abo kalk.
Tamam. Mermiyi yenile. Mermini yenile dostum. Bitches. Bu ne? Oo, bu daha güzelmiş. Oğlum sen kimi tarıyorsun lan öyle? Bunun elindeki bu ölsün, bunun elindekini alayım lan. Gel lan. Neredesin? Oğlum, biz fakiriz abi. Dur sana yardım edeyim. Sen önce elindekini alacağım. Canı azaldı onun. Dur bakayım burada kimse var mı? Yoktur. Reis küreye ne yapacağız? Küreği arkadan düdüklediler ya. Dur bakayım. Biz otuz üç, onlar yirmi iki. Biraz daha vurmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Seri bir şekilde. Kim daha çok adam öldürürse. Uf kardeşim benim be. Nasıl küreye ağzına iyisin ha, akıllı ol. C E neredesin lan? Amına. <laughs> Kürekle ağzına ağzına. Abi şarjörü yenile. Buradan biri çıkar yine. Allah cezanı almasın. Sende ne silah var? Dur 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 dur, bir şey anlatacağım, bir şey konuşacağım. Bir dakika bir dakika. Pezevenk seni mi? Sana dur dedim değil mi? Canımızı yenileyelim kardeş. Bu nasıl bir canını yenilemezse demir sokuyoruz kendimize anasını satayım. La bir durun la. Şurada bir şey yapıyoruz ya, bir durun lan. Bitches'lar. O bitches'lar neredeydi? Gel abi. Sen kafana kafana kafana. Sen silahını alayım hele. Bu silah. Oo, bu daha güzel kardeş. Oo, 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 burası çok kalabalık dostum. Hemen can yenileyelim. Bizim adam nalları dikti. Err diye ölme şekli mi var lan? Çok güzel. Lan çık çık, mermim bitti. Bu salağın mermisi de bitti. Abi tekli kaldık bir dakika. Lan oğlum o yerdeki silahı alacaktım, salmadılar ya. Şu sağ taraftan gideyim ya. Sol taraf çok. elli altı ya. Hemen şuradan. Ufaktan götün götün. Altı öldürme kaldı. Hadi oğlum. Neredesiniz? C E bitches. Geber kardeş. Sen de geber. Sen, sen de geber. La oğlum bir durun lan. Her taraftan sıkıyorsunuz oğlum ya. İbnenin enikleri ya. Yamyam gibiler. Yes! altmış otuz sekiz miydi? Biz kazandık. Güzel. Kaçtı? altmış otuz sekiz aynen. Devam ki.
Ver kardeş, ver ödüllerimizi. Lobiye dönelim. Oo. Neler veriyorsun sen abine? Teşekkürler, teşekkürler. Geç abi. Bunu da geç abi. Epey biz başka bölümle birlikteyiz. Şunu alalım. Yapıştır. Hangi moddayız şu an? Düşmanları yok et. beş dakika içerisinde kim daha belirli sayıya ulaşırsa o kazanır. Onun haricinde ulaşamayan, en yakın, en üstte olan o kazanır. Ya bir şeyler olup kazanılıyor işte. Gidip adam vuracağız da izle da. Bu kutu yine parlıyor. Ne bu? Bir dakika, bir dakika. Bir, bir kutuya bakıyorduk abi. Senin şu tepeye çık, bak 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 tepeye çıkmış millete A W P ile sıkıyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Onun yerine geçip A W P almaya ne dersin? Önce şu silahı alayım kardeş. Şu yukarı bir çıkalım bakalım orada neler var. Oo. Öldü. Burada kimse var mı? Şşş. O el bombası. Bura niye bu kadar sessiz? Sen ne alıyorsun? Mühimmat mı alıyorsun abisi? Sen nereye? Gerizekalı. Mermisi bitti bunun. Seni andaval seni. Dur. Biraz da durursak burada öleceğiz zaten. Lan oğlum sektirerek atmak istemiştim ya. C vurulduk anasını satayım. O nasıl bölme şekli la? Dansöz gibi ölüyor. Geber kardeş. Öl artık. Embesil seni. Silahın nerede? Oğlum nasıl bir tarama şekli ya? Bir dakika. Sana, sana kürekle girmek makbul oldu şu an. Bir dakika. Ses var. Canım da çok az lan. Zırhı kuşağına alalım. Zırhı koy. Koy zırhı. Çıkalım dışarı abi. Kim var burada? Neler oluyor dışarıda? Oo, ne haber? O neydi lan? Tek attı anasını satayım. Şu yukarı çıkma hele yukarı. Hı, hı. <laughs> Ya abi dibine kadar giriyorum. Küreye ağzına vuracağım. Ölüyoruz ya. Şurada ne var? Buradan geçebiliyoruz mu? Buradan. Ben buraya gitmek istiyorum belki. Pis. Bir dakika, biri bana sıkıyor. Sıkmıyormuş lan.
Şuradan ama bak yukarıda ipne gördün mü? Dur bakayım. Kafan senin var ya, ben köpek seni mi? Ne uğraştırıyorsun bizi ya? Direkt öl ya. Oğlum sen niye çömelerek gidiyorsun yavrucuğum? Sen niye çömelerek gidiyorsun yavrucuğum? Sen de öl kardeş. Hemen senin silahını alayım hele. Bunun mermisi bitiyor. Of. Bar dört ne aldım? Bir şeyler aldım. Güzel silaha benziyor. Biraz canımızı yenileyelim.
Бывало и хуже.
Oh. Ama buradan geleni indirsek mi ya? O o o. Şu bir. Onu sonradan gördüm ya. Güzel oldu. Bir dakika, bir dakika. Oğlum sana bir dakika dedik ha. Bir dakika dedik ha. Ya bunlar hep götçü ya. Arkadan vuruyor arkadaş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben de ölürsem siz hepiniz ölürsünüz. Hele şu bombaya otur. Dur şu bombaya şöyle bir sallayayım hele. Öl artık ya. Beni görmesin, beni görmesin. C E. Öl. Heh, çok güzel. Biraz canımızı yenileyelim. Oh, bir tane daha sok kendimize. Sok, o demiri sokmasan demir eksikliği oluyor bende. Şu, şu tepeye al, iyi alışmışlar ha. Çıkıp bizimkileri indiriyorlar. Sen bir kafanı göstersene kardeş. Sen nereye? Geri zekalı. Ah be, benden önce vurdu. Dur bakalım, dur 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 dur. Oha oğlum, bunlar hep tepelere mevzilenmiş lan. Şuraya bak, oradan bana vuruyor pezevenk. Şunu da indirirsek bizden iyisi yok. Çıksana bir. Bir çık. Abi oraya kilitlendik, öbür taraftan gelip vurdu ya, böyle bir şey var. Ne avradını. Küreği, küreği sokacaktık ne güzel ya. Birisine küreği sokmak istiyorum ama ya. Oğlum ne girip çıkıyorsun işte la. Öl la. Ne uğraştırıyorsun bizi? Şurada. Ya abi bir salın bir mermi mermi falan bir şey değiştirek. Can yenileyek ya. Hayvan gibi hemen.
Oo, biz kazandık. Güzel. Nice. Nice bitches. Devam ki. Güzel oldu. Bu videoda böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
No more, it ain't no lie. I wanna see you out that door.